Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün günlerden çarşamba. Videom nereden geliyor yani? Annemin çalıştığı yerin mutfağından geliyor. Bugün menümüzde ne var? Mercimek çorbası var, lahmacun var ve salata var. Bir önceki videomuzda da mercimek çorbası yapmıştık. Ama lahmacunun yanına en çok o yakışıyor. O yüzden mercimek çorbası yapıyoruz. Biz size haftada bir çekiyoruz videoyu. Annem aralarda başka çorbalar tabii ki de yapıyor. Şimdi burada malzemeleri var annemin. Başlayacağız inşallah. Bismillah diyelim. Arkadaşlar şimdi size malzemeleri söyleyeceğim. 3 kiloya yakın domates, 1 kilo 700 gram kırmızı biber. Anne bu biberler kaç kiloydu?
4 kilo.
Biraz sivri biber, biraz charleston biber, toplam 4 kilo. 3 kilo da kuru soğan, 2 demet maydanoz. <laughs> Evet, şimdi annem yıkama işlemine başlıyor. Evet arkadaşlar, annem doğrama işlemine geçti. Biberlerin saplarını koparıyor. Sonra robottan geçireceğiz hepsini.
Şimdi soğanlarımızı bu şekilde dörde bölüyoruz. Robottan rahatça geçsin diye. Arkadaşlar şimdi robottan geçirme işlemine başlıyoruz. Böyle malzemelerimizi doğradık. Domateslerimiz burada, maydanozlarımız burada. Maydanozları doğramayacağız zaten. Böyle robottan geçirdiğimizi buraya alacağız. Robottan geçirdik. Şimdi annem soğanlarını geçirecek. Eskiden anne sen doğruyordun değil mi? Elinle.
Elde?
Evet, elde doğruyordun.
Evet. Eskiden elde doğradık yani.
Ama şimdi böyle daha pratik olduğu için böyle tercih ediyoruz.
Tabii. Ama elde doğramak daha lezzetli oluyor.
Evet. Arkadaşlar robottan geçirme işlemi bitti. Böyle masaya aldık. Şimdi tuzunu ve baharatını ekleyeceğiz ve karıştıracağız. Evet arkadaşlar annem şimdi isot ekliyor. Biz pul biber kullanmıyoruz çünkü bu daha çok lezzet veriyor.
Anne salça nerede? Salça orada. Şimdi tuzunu ekliyor. Göz kararı ekliyor tamamen.
Evet, sonra bakarız yine ekler.
Evet, eksikse ekleyeceğiz. Şimdi salçamızı ekliyor. Salça bir kutu ekliyorsun değil mi anne?
Ha, tam bir kutu.
Aynen, bir kutu tam ekledi böyle. Burada da 4 kilo kıyma var. Şimdi güzelce karıştıracak.
Ama doğrama doğrama.
Şimdi yağımızı ekliyoruz. Lahmacun yağı çok önemli bence. Hatta bazen annemle babam aralarında kapışıyorlar. <laughs> Burada gülüyor anne.
Evet, baba az söylüyor.
Az koyuyor ya. Annem diyor biraz daha fazla olsun. Yağ lezzet katıyor lahmacuna.
Gizli de katıyor gene.
<laughs> Evet, annem evde böyle çaktırmadan, babam evdeyken lahmacun için babam hazırlıyor. Annem sonradan yağ ekliyor gizlice. Yağ ekleye ekleye karıştırma işlemine annem devam ediyor. Tekrar ekledik. Zaten yağını şöyle anlıyorsunuzdur. Evet, şimdi lahmacun yaptıracağımız yere geldik. Şöyle. Arkadaşlar annem şimdi mercimek çorbasına başlıyor. Buradan mercimek çıkaracağım. Kaç paket anne? Bir paket mi?
Bir paket daha çıkıyor.
Ha tamam. Ha iki paket mi?
Aha.
Bir paket daha alıyorum. Aa düştü. Annem bu kaplara bazen yemek koyuyor kalanları. Şöyle şöyle.
Hala çok varsa açık koy.
Annem mercimeklerini yıkıyor. Biraz suda bekletecek. Şimdi mercimek çorbası için soğanı doğruyor. Bu arada lahmacunu kullandığım salça kutusu bu şekilde dibinde kaldı. Annem su çarkalayıp bunu mercimeğe kullanacak.
Soğanımız kızarıyor.
Salça.
Arkadaşlar salçalı yapacaktık ama lahmacun yanına salçasız yapmaya karar verdik. Bu seferlik böyle olsun. Yemeğimizi ekliyoruz. Evet arkadaşlar, annem salatanın yapılışına başlıyor. Şimdi böyle kıvırcıklarını temizledi. Havuçlarını şimdi uçlarını koparıyor. Arkadaşlar salatamızı hazırladık. Lahmacun salatası olduğu için salataya yağ ve limon eklemiyoruz. Lahmacun içine limon sıkıyoruz. O yüzden gerek olmuyor. Çünkü böyle sulu oluyor ve akıyor. Böyle. Annem şimdi suyunu ekliyor. Biz normalde salçasız çorba pek sevmeyiz. Ama bugün lahmacun yanına bu şekilde yapalım dedik. Şimdi annem pul biber ve nane ekleyecek.
Kaynasın ondan sonra.
Evet, yani kaynadıktan sonra yani. Evet, çorbamız kaynadı. Annem şimdi şu üstteki köpüklerini alacak ve pul biber, nane ekleyecek. İlk önce pul biber ekledi.
Acı olursa.
<laughs> Acı seviyor herkes zaten. Çok bekledim.
Tamam. Tuz.
Sürekli izleyenler biliyor ama yeni gelen arkadaşlarımız için hatırlatma yapayım. Annem bu atölyenin ütü paketini yapıyor ve ütü pakette başka bir atölyede 20 kişiler. 15 ve 20 kişi arası değişiyor. Şimdi annem onların paylarını da böyle sefer taslarına koyuyor ve gönderiyor. Kahve hazırlayacağım. Bu kahveye babam da eşlik ediyor bugün.
Evet arkadaşlar, biz de annemle oturduk. Şimdi kahvelerimizi içeceğiz. Kahvelerimizi içerken de sizlere teşekkür etmek istedik. Anneme çok güzel yorumlar geldi. Son videomuzda da ve birkaç video önceki videolara da. Sizin destekleriniz bizim için çok önemli ve biz çok çok mutlu oluyoruz.
Evet.
Aynen. Annemi de kıskanmadım desem yalan olur. Kıskandım valla. <laughs>
Sizlere teşekkür ederim yorumlarınız için. Aboneleriniz için çok çok teşekkür ederim.
Böyle desteklerinize devam ederseniz eğer biz daha çok video, daha çok isteyerek çekeriz. Bu bizim için çok çok önemli. Çünkü sizin yorumlarınızla, sizin beğenilerinizle biz daha çok kişiye ulaşabiliyoruz. Çünkü yorumlar bizi keşfete düşürüyor.
Evet.
Desteklerinizi bizden esirgemeyip bu şekilde devam ederseniz çok mutlu oluruz. Annem adına tekrar teşekkür ediyorum. Videomuzun kapanışını da burada yapalım. Her çarşamba düzenli bir şekilde inşallah bir aksilik gelmezse annemle videolarımız gelecek. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.